Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda üniversitede siber güvenlik topluluğu kurmak nasıl bir şey? Bunu anlatacağım. Ben kendi okuduğum üniversitede bir siber güvenlik topluluğu olmadığı için bir OWASP topluluğu kurmuştum. Bu video içerisinde aynı zamanda OWASP'a ve siber güvenlik kavramlarına da ufak ufak değiniyor olacağım. Şimdi gelin videoya geçelim.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerim de doluyor.
Yo yo yo.
İlk olarak bir topluluk kurmaya nasıl karar verdim? Ne oldu da ben siber güvenlik topluluğu kurmak istedim? Bundan bahsedeceğim. Benim okuduğum okulda herhangi bir siber güvenlik topluluğu yoktu. Normal bir bilgisayar topluluğu vardı. Bu topluluk altındaysa tüm bilgisayar bölümlerine ait etkinlikler yapılıyordu. Hatta ben de bu toplulukta çalışmaya başladım. Bu topluluğun ağ ve siber güvenlik kulübünün alanının diyeyim daha doğrusu başkanlığını yürüttüm. Daha sonrasında bu beni kesmedi. Artık böyle benim kariyerime de katkısı olacağını bildiğim, özgeçmişimi etkilediğimde daha büyük katkısı olacağını bildiğim OWASP chapter'larına yöneldim. Araştırdım ve OWASP chapter'ları olarak Student chapter'ı da kurabiliyormuşuz. Yani öğrenci topluluğu. Bunu kurabilmek için de okuldaki bir hocayla birlikte olmanız gerekiyor. Hocayla anlaştıktan sonra da bu topluluğu kurabiliyorsunuz. Ben okulda bir siber güvenlik topluluğu olmadığı için, yani siber güvenlik özelinde etkinlikler yapan bir topluluk olmadığı için böyle bir topluluk kurma ihtiyacı hissettim. Ve dediğim gibi kariyerime katkısı olacağını bildiğim için, yani eğer siber güvenlik alanında çalışıyorsanız özgeçmişinizde bir OWASP topluluğunun liderliğini yürüttüğünüz gözükürse bu çok büyük bir artı. Bu sebeplerden ötürü okulda bir OWASP chapter'ı, üniversite chapter'ı kurdum. Peki OWASP nedir? Şimdi çok kısa bundan bahsedeyim. OWASP Open Web Application Security Project olarak bilinir. Uzun bir isim var. Ve dünyanın her tarafından benim gibi çeşitli siber güvenlik uzmanları ve kendini siber güvenliğe gönül vermiş insanlar sektöre katkıda bulunmak için açık kaynak kodlu projeler geliştirdiler. OWASP da bunu bir çatısı haline gelen ve çeşitli konularda standartlar oluşturan bir oluşum. Aslında bir dernek, herhangi bir kâr amacı gütmüyor. Dünyanın farklı yerlerinde farklı chapter'ları var ve çeşitli dönemlerde farklı farklı etkinlikler yapıyor. OWASP'ın ne olduğunu değindiğimize göre ve neden ben bir siber güvenlik topluluğu kurdum sorusuna cevap verdiğime göre şimdi bir sonraki soruya geçelim. Peki neden OWASP topluluğu? İkinci sorum buydu ama az önce buna cevap verdim. Kariyerim artısı olacağını bildiğim için bir OWASP topluluğu. Neden normal bir Muğla Üniversitesi Koçman Muğla Üniversitesi Siber Güvenlik Topluluğu kurmak yerine OWASP Muğla University adında bir topluluk kurdum? Çünkü dediğim gibi daha OWASP ismini kullanarak daha fazla insana hitap edebileceğimiz için bu ismi kullanmayı tercih ettim. Aynı zamanda dediğim gibi kariyerime katkısı olacağını bildiğim için. Bunun bana Ve topluluğumuza bazı dezavantajları oldu. Bunlara da birazdan bahsediyor olacağım. Şimdi de az önceki değindiğim dezavantajlardan bahsedeceğim. Okulda OWASP topluluğu olmak sizi OWASP Foundation'a biraz bağımlı hale getiriyor. Etkinlik yaparken özellikle eğer sponsor ayarlayacaksanız OWASP'tan anlaşmanız gerekebiliyor. Ben bu yüzden hiç sponsorluk işlerine girişmedim. Daha çok etkinlik sponsoru ayarlamaya çalıştık biz OWASP topluluğu olarak. Yani herhangi bize direkt chapter sponsoru ayarlamak yerine etkinlik sponsoru ayarladık. Chapter sponsorluğu için direkt OWASP'ın sitesi üzerinden bize insanların bağış yapması gerekiyordu. Bu da paranın belli bir miktarının OWASP'a gitmesine neden oluyor. Ve aynı zamanda bu sürece çok hakim olmadığım için bize bağış yapan kişi direkt aslında OWASP Foundation'a bağış yapıyor. Buraya bağış yaptığı zaman o para bize nasıl gelecek? Ben Türkiye'de yaşıyorum ama yetkililer Amerika'da ve İngiltere'de. Bu nasıl olacak? Bu süreçleri çok bilmediğimiz için ve henüz çok taze bir topluluk olduğumuz için hiç o topa girmedik. Daha çok etkinlikler üzerine sponsorlar ayarlamaya çalıştık. Örneğin bir etkinliğimiz için web sunucusu sponsoru, ne bileyim, lokasyon sponsoru gibi sponsorluklar ayarlamaya uğraştık. Eğer okulda bir topluluk olsaydık bu sorunu çok daha kolay bir şekilde halledebilirdik. Okul bize sponsor olabiliyordu. Okulun topluluklara ayırdığı belli bir bütçe var. Çoğu okulda olur. Bu bütçeden yararlanabiliyordunuz. Eğer resmi okul topluluğuysanız, biz resmi okul topluluğu değil, OWASP'a bağlı bir okul topluluğuydu. Bunun için de okula zaten farklı bir topluluk kurduk. Okula bağlı iki topluluk gibi düşünün şu an. Hem OWASP hem de okula bağlı Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Siber Güvenlik Topluluğu. İkisi aynı topluluk diyebilirim. Doğal olarak artık hem okul topluluğuyuz hem OWASP topluluğuyuz. En büyük dezavantajı buydu. Onun dışında hiçbir dezavantajı yok. Çok büyük artıları vardı. Aslında büyük bir dezavantajı daha sayabilirim ya. Bir de başka dezavantajın ismi OWASP diyorsunuz. Siber güvenlikle ilgili olmayan adam bu ne lan diyor. Anlamıyor. OWASP yerine OSWAP diyen var. OWASP, OWAPS böyle değişik şekillerde telaffuz edenler var. Bu da normal yani bence. Bunu da kırmak açısından direkt adı siber güvenlik topluluğu olan başka bir topluluk kurduk. Peki şimdi gelin, eğer siz de okuduğunuz üniversitede bir OWASP topluluğu kurmak istiyorsanız bunu nasıl yapabilirsiniz? Bundan biraz bahsedeyim. Ben bu başlangıç aşamasında biraz zorlanmıştım açıkçası. Her şeyin İngilizce olması. İngilizce olmasını geçtim. Dokümanların bir tık karmaşık olması beni uğraştırmıştı. Umarım bu videoda daha fazla OWASP topluluğunun Türkiye'de oluşmasına vesile olur. Şimdi gelin bu adıma geçelim. Gördüğünüz gibi önümde OWASP'ın Chapters Policy dokümanı açık. URL adresini şuradan görebilirsiniz. Eğer unutmazsam zaten bunu açıklamalara da ekliyor olacağım. Şurada overview falan var. Bu kısımları kesinlikle hepsini okuyun. Okumanız gerekiyor zaten. Okuduktan sonra burada liderden bahsediyor. Ben burada liderlikten çok kısa bahsedeyim. Bir OWASP topluluğunun en az 2, en fazla 5 lideri olabiliyor. Eğer üniversite topluluğuysanız liderlerinden bir tanesi okuldaki akademisyenlerden bir tanesi olmak zorunda. Diğer lider de öğrenci olması gerekiyor ve kurmak istediği üniversiteyle aynı şehirde bulunması gerekiyor. Yani siz Ankara'da okuyup OWASP İstanbul'da bir OWASP üniversite chapter'ı kuramazsınız. Okuduğunuz şehir ve üniversite aynı olması lazım.
Bundan bahsettiğime göre burada çok daha fazla büyük bir ayrıntı yok. Bunları okursunuz. Bir chapter'ın en önemli şartlarından bir tanesi chapter keşfedilebilir olmalı. Kurduğunuz OWASP Üniversite chapter'ınız herkes tarafından bilinmeli. Yani aradığında bulunabilmeli değil. Bu yüzden Instagram hesapları, Twitter hesapları gibi şeyler açmanız gerekiyor. OWASP chapter'ları etkinlikler ve aktiviteler düzenliyor. Bunlar için de çeşitli gereksinimler var. Bunları da okuyabilirsiniz. Ben burada bunlardan bahsetmeyeceğim. Ben burada Starting a New Chapter kısmından bahsedeceğim. Buraya geldim. Burada bir Chapter Handbook var. Bunu okuyabilirsiniz. Şurada ihtiyacınız olacak materyallerden bahsedeceğim ama ben size en temelde ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bir OWASP topluluğu kuruyorken yapmanız gereken şey şurada gördüğünüz Contact Us butonu var ya, işte bunu tıklayıp burada bizi Atlassian'a yönlendiriyor. Bir ticket servisi. Burada benim hesabım olduğu için direkt ben giriş yapabileceğim. OWASP hesabıma giriş yapmayacağım. Sanki ilk defa OWASP topluluğu açıyormuşum gibi ilk kullandığım mailimle giriş yapacağım. Burada giriş yaptıktan sonra benden şifre istiyor tabii, şifremi gireyim. Karşınıza şöyle bir alan çıkacak. Burada şunu değineyim. Az önce ben direkt e-posta şifre girdim ya. Sizin hesabınız yoksa direkt bu şekilde şifreli oturum açamayacaksınız. Zaten gördüğünüz ekran Sign in or sign up ekranı. Eğer hesabınız yoksa size hesap oluşturmanız için yönlendirecek. Şifre belirleyip e-postanızı aktifleştirip hesap oluşturacaksınız. Hesabınız varsa az önce benim girdiğim gibi oturum açabileceksiniz. Hesabınız olmadığı için siz buraya e-posta adresinizi yazacaksınız. E-posta adresinizi yazdıktan sonra şifre belirleyeceksiniz ve ardından e-postanızı onaylayacaksınız. Sonrasında benim gördüğüm gibi siz de şu ekrana ulaşabileceksiniz. Bu ekrana ulaştıktan sonra şuradan General seçiyorum. New Project Request ya da Contact Us var. Biz burada Project Request etmeyeceğiz. Contact Us'a geleceğim bu yüzden. Aslında buradan değil, bir saniye. This general contact only here. Project request here. For chapter request go here. Biz chapter request'i gideceğiz. O yüzden şuraya tıkladım. Burada biraz değişiklik yapmışlar. Chapter request portal 8'de. Buraya geldim. Şurada Start a new student chapter diyor. Buna tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra burada doldurmam gereken bilgiler var. Bunları zaten doldurursunuz. Dediğim gibi şurada da en az 2, en fazla 5 lider belirtiliyor. Buradaki kısımları doldurduktan sonra OWASP'a ticket'ınız açılmış oluyor. Daha sonra bu ticket üzerine ilerleyip size OWASP yetkilileri bir GitHub reposu açıyor. GitHub reposunu ekliyor. GitHub reposunu oluşturmanız gerekiyor. Hatta burada ben bizim repoyu size göstereyim çok hızlı bir şekilde. Bizim şu şekilde gördüğünüz gibi repomuz var ve şu an 3 lideriz. Furkan, ben ve Enis Hoca. Etkinliklerimizi falan burada listeliyoruz.
Gelecek etkinlikler burada listeleniyor ve bunlar da takım üyelerimiz gibi. Siz de kendi OWASP reponuzu kafanıza göre şekillendirebiliyorsunuz. Tabii burada uymanız gereken belli başlı kurallar var. Chapter bilgisi, iletişimler, sonra üyelik bilgisi gibi bunları eklemeniz gerekiyor. Bunun dışında özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Eğer OWASP Chapter'ı kurmakla ilgili kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Ben de orada bildiğim kadar cevap vereyim. Bunun dışında ekstra eklemek istediğiniz bir şey varsa bunları da yorumlarda belirtin ki herkes yararlansın. Umarım video sizin için, şuradan diğer ekrana geçeyim. Umarım video sizin için faydalı ve anlaşılır olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.